Merhabalar, bu videoda Instagram'da takipçileriniz için nasıl bir not ve müzik ekleyebileceğinizi göstereceğim. Uygulamanın ana sayfasından D M kısmına giriyoruz. Yani mesajlaşma kısmına sağ üstteki simgeyi tıkladık. Bakın en üstte profilinizin üzerinde bir artı işareti gelecek. Notun diye yazıyor. Buradaki artıya basıyoruz. Buraya eklemek istediğimiz notu giriyoruz. Örneğin ben böyle bir not girdim, yeni video yayında diye. Daha sonra müzik eklemek için de hemen altındaki nota simgesine basıyoruz. Karşınıza otomatik seçilmiş bazı müzikler gelecek. Ama isterseniz bakın sağ tarafta göz at var. Buraya basarak türlere göre farklı müzikler de seçebilirsiniz. Hatta isterseniz belirli bir şarkı veya sanatçıyı da yukarıdaki arama kutusundan aratabilirsiniz. Şimdi bir tane örnek yapalım. Ben bir tane müzik seçtim. Şu anda siz müziği duyamayacaksınız. Ben telif problemi olmaması için kapattım. Siz buradan müziği dinleyebilirsiniz. İstediğiniz kısmını da otuz saniyelik kısmı bakın aşağıdaki kutucuktan istediğiniz gibi kaydırarak seçebiliyorsunuz. Ayarlamayı yaptıktan sonra da burada bakın tik işareti var. Mavi tik işareti, ona bastık. Son olarak da paylaşa basacağız. Bakın yukarıda paylaş var ve gördüğünüz gibi artık profilimin üzerinde eklediğim not ve seçtiğim müzik yazıyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.